Merhabalar, kıymetli mutfağa hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve çok lezzetli bir akşam menüsüyle geldim. Mantar sotemiz ve erişte pilavımız var. Özellikle mantar sotemize bayılacaksınız. Buyurun tarifine geçelim. Hep beraber yapalım. yüz elli gram kadar tavuk göğsümü şöyle jülyen şekilde ince ince doğruyorum. Bu arada bir yemek kaşığı tereyağımı tavama alıyorum ve ısınması için ocağın üzerine koydum. Jülyen şekilde tavuk göğüslerini küçültüyorum. Evet, tereyağımız çok güzel köpürdü. Şöyle tavuklarımı ilave ediyorum ve sotelemeye başlıyorum. Ben bu arada kabuklarını soyduğum mantarlarımı ince ince jülyen şekilde doğruyorum. Evet, kavrulan tavuklarımın üzerine mantarlarımı da ilave ediyorum. Arkadaşlar, mantarlarımızı kavururken dikkat etmemiz gereken husus, ocağımızın altı harlı yanacak ki mantarlarımız çok su salmasın. Mantarlarımız pişerken bu arada yine jülyen şekilde kapya biberlerimi doğruyorum ve yeşil biberlerimi de doğramaya başlıyorum. Pişen mantarlarımın üzerine jülyen doğradığım biberlerimi de ilave ediyorum. Yine ocağımızın altını kısmıyoruz. Harlı bir ateşte sebzelerimizi pişirmeye devam ediyoruz. Bir miktar tuz, bir miktar da karabiber ilave edip sebzelerimi sotelemeye devam ediyorum. Evet, beş altı dakika pişirdikten sonra sebzelerimiz gördüğünüz gibi gayet güzel sotelendi. Son olarak bir tane domatesimin kabuğunu da soydum ve mantarlarımın üzerine domatesimi de ilave ediyorum. beş dakika kadar da domatesimiz de piştikten sonra altını kapatıyorum. Ben bu arada erişte pilavıma geçiyorum. Erişte pilavım için şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağım ve bir miktar sıvı yağımı karıştırıp yağımı iyice kızdırdıktan sonra kendi hazırladığım eriştemi şöyle tereyağı ve zeytinyağı karışımının içerisine boşaltıyorum ve kızarıncaya kadar böyle karıştıraraktan eriştemi kızartıyorum tavada. Evet, artık kızarmaya başladı.
Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Bu arada sotemin altında kapatıyorum. Gayet güzel pişti. Evet. Gerçekten erişte pilavı harika oluyor. Özellikle oğlum buna bayılıyor. Şöyle sıcak suyunu ilave etmeye başlıyorum azar azar. Arkadaşlar ölçü vermiyorum ama yani üzerine geçecek kadar suyu koyuyoruz. Eğer pilavımız pişmediyse bir miktar su eklememizde hiçbir sakınca yok. Bunu et suyuyla da pişirebiliriz. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Gördüğünüz gibi erişte pilavımız pişti. Tane tane oldu. Şöyle bir kontrol edelim. Piştiyse altını kapatalım. Bir beş dakika dinlendikten sonra servise geçebiliriz. Gerçekten çok pratik bir yemek. Şöyle erişte pilavımız beş dakika dinlendi. Gördüğünüz gibi tane tane. Şöyle servis tabağımıza erişte pilavımızı alıyoruz. Çok pratik bir yemek. Gerçekten şöyle on beş yirmi dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir menü. Gördüğünüz gibi mantar sotemiz de görüntüsüyle gerçekten göz dolduruyor. Lezzeti de gerçekten bir o kadar güzel. Pilavımızın üzerine biraz ceviz serpiştirdik. Öyle servis yaptım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek dileğiyle.